Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede, öylesine ki. Mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda. Yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda. İnsanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için, yaşamak yanı ağır bastığından. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini. Biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut da sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberini. Diyelim ki dövüşmeye değer bir şeyler için. Diyelim ki cephedeyiz. Daha orada, ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu.
Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla. Yani duvarın arkasındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yıldız zerresi yani. Yani bu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi değil, boş bir ceviz gibi yuvarlanacak. Zifiri karanlıkta.
İyi günler değerli izleyenlerimiz. Gerçek Haber Ajansı'nın hazırladığı röportajla birlikteyiz bugün ve TAYAD'lı ailelerden Ferdi ile e, konuşacağız. Serkan Onur Yılmaz'ın e, durumu hakkında. Bu zorlu günde bize bu konuşma için zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ediyoruz Ferdi Bey. Bu röportajı sizlerin endişe ve umutlarınızı anlamak ve topluma anlatmak için değerlendirmek istiyoruz. Hayat olarak sizlerin bakış açısını ve hukuki bildiğiniz kadarıyla hukuki açısını toplumla paylaşmak istiyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkürler. Ee, öncelikle e, karanfillerimizin sıcaklığıyla herkesi, dinleyicilerimizi ve izleyicilerimizi sıkıca kucaklıyoruz. Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi önünden.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Serkan'ın sağlık durumu bugün nasıl?
Şimdi e, Cuma günü e, saat on altı elli sekizde savcılıktan izin çıktı ve annesi babası bir yarım saatlik görme izni aldılar. E, şimdi Bolu'da öyle bir şey yaşıyoruz ki öncelikle onlardan bahsedeyim. Serkan'ın sağlık durumunu annesi ve babasının ağzından size aktarmaya çalışayım. Yani Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi'nin içerisinde hiçbir yetkiliye ulaşmak mümkün değil. Hiçbir şekilde yani hastanenin bahçesinde aşırı bir güvenlik yığılması, polis yığılması, jandarma yığılması, yani bunları aşıp da hastanenin içerisine girebilmek neredeyse imkansız. Hadi bu kadar barikatı açtınız, hastane içerisine giriyorsunuz, yine sizi önce polis karşılıyor, sonra Güvenlik görevlisi karşılıyor. Güvenlik görevlisinden sonra hastanede telefona bakan e, sekreterlerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani onun üzerindeki bir yetkiliye ulaşmak kesinlikle ve kesinlikle mümkün değil. Şimdi
Ama bizim buradaki e, öncelikli sorumuz, e, sizden rica ediyorum, Serkan'ın sağlık durumunu önce açıklayalım. Daha sonra o konulara gireceğiz muhakkak.
tamam. Yani Serkan Serkan Cuma günü ailesiyle yarım saat bir görüş yapabildi. Ee, Serkan'ın bugün hastaneye getirilişinin beşinci günü ve sağlık durumu şu an e, kendisinin e, beyanıyla iyiyim. Herhangi bir zorla müdahale yok. Hastane benden yazı istedi. E, zorla müdahale istemediğime dair bir dilekçesi var. Serkan'ın ben e, direnişe devam ediyorum. Ben zorla müdahaleyi kabul etmiyorum. Beni arkadaşlarımın yanına götürün yani şeklinde bir dilekçesi var. Serkan Onur Yılmaz'ın e, kollarındaki morluklar artmış, e, yaralar artmış. Şu an zaten e, bulunduğu e, tutsak e, koğuşunda, yani hastanede tutsakların parmaklıklar ardında e, konmasından kaynaklı şu an kendi ihtiyaçlarını giderecek durumda bile değil aslında. E, refakatçi için savcılıktan izin istedik. E, yürüyemiyor bu insan, e, nefes almakta zorluk çekiyor. Hani e, uyumakta zorluk çekiyor. Bundan kaynaklı refakatçi talebimiz reddoldu, reddoldu. Ama şu an için Serkan'ın ağzından çıkan beyan şu: e, burada evet çok zorlanıyorum. Tuvalete gitmekte çok zorlanıyorum. Ayağa kalkmakta çok zorlanıyorum. Hani kendi ihtiyaçlarımı şu an karşılayamıyorum. Çünkü hapishanedeki hücre arkadaşları Serkan'a yardımcı oluyorlardı, refakatçi oluyorlardı ama şu an burada e, hiç kimse e, Serkan'a yardımcı olmadığından kaynaklı yaşamsal gereklerini de kendisi şu an idame ettiremiyor. Ama sağlık sorunuyla ilgili dediğimiz gibi nefes alma e, çok e, sıkıntılı bir durumda. Kalp atışları e, şiddetli bir şekilde artmaya başlamış. E, yani şu an hani iyi, sadece iyi. Onun ağzından çıkan iyi ama bu anlatılanlar Serkan'ın iyi olmadığını gösteriyor zaten. E, havalandırması olmayan, camı penceresi olmayan bir odada tutuluyor şu an. E, ne kadar e, sağlığına iyi gelecek e, aşikardır, ortadadır yani kesinlikle. Ama şu an içerisinde Serkan'ın e, durumu e, kötü, iyi diyemeyiz yani.
Evet. Peki e, hemşireler orada kendisine yardımcı oluyorlar mı? Çünkü refakatçi yok.
Hayır hayır, Dok- hastane personeliyle teması yok. Hiçbir şekilde. Yani jandarma jandarma e, iki defa hap- e, hapishaneye gidip Serkan'ın ihtiyaçlarını Serkan'ın isteği doğrultusunda karşılayıp hastaneye getiriyorlar. Yani hastane personeliyle Serkan şu an e, bir yani temas halinde değil.
Evet. Peki son kilosuyla ilgili bir bilgi verebilir misiniz acaba?
Yani kırk kiloya gelmişti şu an, annesinin cuma günü söylediğinde şu an kırk kiloydu.
Evet. Peki e, izleyicilerimize Serkan Onur Yılmaz'ın neden ve ne zaman açlık grevine başladığını açı- anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle, evet, e, Serkan Onur Yılmaz e, Antalya Kuyu Tipi Hapishanesi'ne e, sevk edildiğinde on arkadaşıyla birlikte e, bizler e, devrimciyiz, biz bu hapishanelerde bizleri tutamayacaklar şiarıyla yola çıkan e, devrimci bir e, tutsaktır. on arkadaşıyla beraber e, Antalya Kuyu Tipi Hapisi'nde süresiz açlık grevine e, başladığını ilan etti. Bugün e, ölüm orucunun üç yüz yirmi ikinci günü, üç yüz yirmi iki gün önce bu e, açlık grevine e, başladığını ilan etti. Talepleri neydi? Bulundukları hapishaneden ailelerine yakın ve arkadaşlarının bulunduğu ve kuyu tipi olmayan bir hapishaneye sevk talepleriydi. Zaten hani, e, şu an hapishanede ve dışarıdaki bizler aileleri olarak da bu kuyu tipi hapishanelerin kapatılması talebiyle. üç yüz yirmi iki gündür ölüm orucunda olan Serkan iki yüzlü günlere geldiğinde e, Bolu F tipi hapishanesine sevk edildi.
Evet.
Yani e, taleplerinden bir tanesi tabii ki kendisinin de sevk olmasıydı ama ana e, şeyi, hedefi oradan bulunan on arkadaşıyla beraber hiçbir arkadaşını orada bırakmak e, istemediğini söyledi. Evet, ben o hapishanelerden sevk oldum ama benim arkadaşlarım, benim yoldaşlarım şu an o hapishanede ve onlar o hapishaneden çıkana kadar ben bu direnişi bırakmayacağım şiarıyla devam etti. Şu an içerisinde e, üç yüz yirmi ikinci gününde ve Antalya Kuyu Tipi Hapishanesi'nde bulunan e, sekiz arkadaşı, diğer arkadaşı da Ayberk Demirdöğen Kırıkkale F tipi hapishanesine sevk oldu ve o da e, arkadaşlarının o hapishanede kalmasını istemiyor. O da direnişine devam ediyor.
Evet. Peki siz TAYAD olarak bu durumu öğrenince ne yaptınız?
Bu durumdan e, kaynaklı yani ölüm orucu süreci, hastane süreci mi yoksa süresiz açlık grevinde?
Başlangıçtan itibaren, evet.
Şöyle zaten e, iki bin yirmi iki yılından itibaren hapishanelerde süresiz açlık grevi ve ölüm oruçları devam ediyordu. Biz e, bu hapishanedeki e, süresiz açlık grevinde ve ölüm orucunda olan arkadaşlarımızın, evlatlarımızın sessiz soluğu olabilmek için e, demokratik kitle örgütlerine, Adalet Bakanlığı'na, iktidara seslenmek için çeşitli eylemliklerde bulunduk. Ankara, İstanbul'dan Ankara'ya e, bu üç yıl içerisinde altı defa bir yürüyüşümüz gerçekleşti. Yani biz hani bu hapishanelerin yaşam koşullarını, insanları tamamen çıldırtma, teslim alma, teslim alamadığını katletme politikası üzerinde ülkemizde bu kuyu tipi hapishanelerini teşhir etmek için mücadele veriyoruz.
Evet.
Evlatlarımızın hapishanedeki sessiz soluğu olmaya devam edeceğimizi, evlatlarımızı o dört duvar arasında seslerini, soluklarını kesemeyeceklerini, bunu her daim e, burada halkımıza anlatmaya çalışıyoruz. Bugün de bu direnişin içerisinde e, Serkan'ın, Ayberk'in, Tahsin Sağaltıcı'nın, Gürkan Türkoğlu'nun, Mustafa Gök'ün, e, Hüseyin Özel'in, Hüseyin Özarslan'ın, yani bütün bu hapishanede bulunan ve direniş içerisinde olan tutsakların seslerini duyurmaya mücadele gösteriyoruz.
Evet, Avrupa'da da çok büyük destek e, verildi Serkan Onur Yılmaz'ın ve diğer tutsakların direnişlerine ve gerçekten şimdiye kadar e, böylesine yoğun ve sahiplenici bir e, dayanışma sergilenmemişti. E, neredeyse her gün insanlar bir veya bir aya, bir gün ile bir aya varana e, kadar e, açlık grevi eylemleriyle destekliyorlar. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Evet, yani e, seksen dört, doksan altı, iki bin, iki bin yedi ölüm orucu süreçlerinde de gerçekten anne ve babaların dışarıdan bilinçli, duyarlı halkın e, bu onurlu direnişine e, dışarıdan sahip çıkmaları gerçekten onur eden bir e, durum. E, hiçbir zaman e, haklı olan bir insanı yalnız bırakmamak gerektiğini, bir e, bütünleştirici, bir e, bir arada olma zamanını daha iyi gösteren, daha iyi anlatan bir süreç. Hani biz e, şunu e, çok iyi biliyoruz. Hani Zehra ile Canan'dan biliyoruz. E, hani e, geçmiş tarihteki e, bu gibi direnişleri sergileyen tutsaklarımızın bize bırakmış olduğu miraslardan biz biliyoruz. Ama bugün içerisinde evet gerçekten çok ciddi bir sahiplenme var. Serkan Onur Yılmaz bu e, sahiplenmenin e, ateşini yakan bir e, devrimci tutsaktır. E, şu an Kuyu Tipi Hapishanesi'nde bulunan süresiz açlık grevindeki devrimci tutsaklar da böyle. Gerçekten bir birlik olması gerektiğini, e, bu faşizme karşı e, tek başına kimsenin bir şey kazanamayacağını, bu e, devrimci iradenin teslim alamayacağını hem dışarıdaki insanlarımız hem de şu an hapishanede tutsak bulunan özgür tutsaklar e, çok net bir şekilde e, cevap veriyor faşizme karşı. Sahiplenmek tabii ki çok güzel. Avrupa'dan, Türkiye'den, dünyanın dört bir yanından bugün e, direnişin adı Serkan Onur Yılmaz. Evet, gerçekten e, işte bir sene önce Nurettin için bir birleşme olmuştu. Nedim için bir birleşme olmuştu. Evet, sadece isimler değişiyor ama şiar aynı. Devrimci tutum, devrimci davranış, devrimci irade teslim alınma karşısında halk gerçekten tepkisini açlık grevleriyle veriyor, çekmiş olduğu videolarla veriyor. İşte Adalet Bakanlığı'nı aramayla, hapishanelere mektup yazmayla, hastaneyi aramayla, hapishaneleri aramayla kesinlikle ve kesinlikle çok ciddi bir sahiplenme var. Çünkü artık halk bilinçlen, bilinçleniyor, anlatılıyor. Gerçekten bu hapishanelerin neden yapıldığını, bu hapishanelerin sadece devrimcilerin sorunu olmadığını, toplumsal bir sorun olduğunu anlatıyor tutsaklarımız.
Evet. Evet. Peki e, bu e, direnişin sonunda nasıl bir umudunuz var?
Ee, umut hiçbir zaman bitmiyor. Bu direniş çok insanı e, bir araya getirdi. Yani yan yana gelemeyecek insanlar bugün yan yana aynı koltukta oturup basın açıklaması yapabiliyor, yürüyüş yapabiliyor. Şimdi e, Serkan'ın sözü her zaman e, daimdir bizim için. Hani kararlılık budur. Ya zafer beni bulacak ya ben zaferi bulacağım. Yani bundan öte söz yoktur. Biz her direnişin mutlaka zaferle sonuçlanacağını bizler biliyoruz çünkü bizlere geçmişte e, tutsaklarımız bunu öğrettiler. Ne olursa olsun direnişin sonu mutlaka zaferle sonuçlanacak. Kuyu tipi hapishanelerini de hiçbir özgür tutsak kalmayacak. Bu hani kalmadıktan sonraki şiarımız da bu hapishanelerin kapatılması. Bu hapishaneler çünkü gerçekten e, bir bilinçli politika üzerine yapılmış bir e, ciddi fonlarla bilimsel e, araştırmalar sonucunda çıkarılan bir e, tabut tarzında yapılan bir kuyu tipi hapishanedir. E, bunun sonu, bu direnişin sonu e, çok yakın.
Evet.
İnanın bizler çok yakın olduğunu e, biliyoruz. E, bunu görüyoruz çünkü direnişin içerisindeyiz. Yani çok yakın bir zamanda e, zaferimizi kutlayacağımızı e, öngörebiliyoruz.
E, TAYAD bin sekiz yüz, bin dokuz yüz seksenli yıllardan e, bu yana e, tutsaklarla ve aileleriyle bir dayanışma içerisinde mücadele veriyor. Şu anda Serkan Yılmaz, e, on, e, Serkan Onur Yılmaz'ın e, ailesiyle de muhakkak bir iletişim halindesiniz.
Evet.
E, bu durumu, bu durumu nasıl yürütebiliyorsunuz?
Evet. Şimdi şöyle, e, ailesi şu an Bolu'da, e, hastane önünde nöbet e, bekliyor bizlerle beraber. E, tabii birazcık da onlar, e, birazcık yaşları var, biraz yaşlı insanlar. Onları e, istirahat için burada e, sağ olsun e, ailelerimizin bir yanını herkes e, kabul etmek için mücadele ediyor, bizde kalalım diye. Ailemizin yanında şu an e, istirahatteler, biz de hastane nöbetindeyiz. E, birkaç saate kadar onlar da yanımızda olurlar. Şu an ailenin e, bir anne, bir baba zaten hani videolarında da sesleniyorlar Adalet Bakanlığı'na. Yani bir anne bir baba artık üç yüz yirmi iki gün boyunca e, imtihan edilmemeli. Serkan Onur Yılmaz'ın taleplerinin kabul edilmesiyle ilgili görüşleri nettir. Burada bizlerle beraber e, oğluna sahip çıkıyor. E, direnişin içerisinde tabii ki bazen hani istem dışı anne babadır, duygusallığa kapılabiliyor. E, ama hani şey, bir sorun yok, bir sıkıntı yok. Hem anne hem baba e, buradan oğullarının zaferini e, görmeden ayrılmayacaklarını söylediler. E, o yüzden
Evet.
<clears throat>
Ailemiz şu an bizimle burada Serkan Onur Yılmaz'la beraber yarın pazartesi mesai saati başlıyor. Yarın da görecekler e, evlatlarını. Bizlere de sağlığıyla ilgili bilgi verecekler. Bizler de sizlerle paylaşacağız.
Evet. Peki e, siz hukuki olarak şimdiye kadar e, farklı e, e, eylemlerde bulunmuşsunuzdur muhakkak.
Evet.
E, bunlar nasıl bir sonuç verdi şimdiye kadar gelinen süreçte?
Şimdi e, Serkan Onur Yılmaz'ın avukatı e, Doğa İncesu ve e, Seda Şaral'dı. E, Serkan Onur Yılmaz hastaneye getirildiğinden bir gün sonra hızlıca buraya geldiler ve e, müvekkilleriyle görüşmek istediler. Hastanede bir yetkili bulamadılar. Çünkü hastanede hiçbir yetkiliye ulaşılamıyor. Savcılığa ve adliyeye gidildi. Biz müvekkilimizle görüşmek istiyoruz. E, ama ancak savcı yerinde olmadığı için savcıyla bir irtibat sağlanamadı. Ertesi gün e, tekrar burada kalıp e, tekrar savcıyla görüşmek için e, bir e, adliyeye tekrar gidildi. E, savcıyla görüşüldü. Savcı şunu söylüyor. E, hani hukuki olarak müvekkilleriyle görüşmelerine e, dilekçelerine red cevabı verdi. Görüşemezsiniz dedi avukatlara.
Hı.
Hani çok katı bir şekilde red cevabı verdi. O zaman şöyle dedi, anne baba burada e, çocuklarının görmek istiyor, refakatçi olarak e, bir izin alalım sizden. Tekrar bizi e, ha, şey hastaneye yönlendirdiler anne babayı. Hastaneye geldik. Bir Serkan'ın şu an ilgilenen doktoru bulamıyoruz. Başhekimi bulamıyoruz. Hani savcı şey istiyor. E, Serkan Onur Yılmaz'ın yanında bir refakatçi kalabilir yazısını istiyor. Eğer böyle bir yazı verirse savcı izin verecek.
Hı.
Neyse bunu bunu bir şekilde e, başhekimlikten hallettik. Refakatçi için başvurduk. Dilekçemizi aldık. Savcılığa götürdük. Anne ve baba için refakatçi dilekçesini savcı red kararı verdi. Kabul etmedi.
Gerekçe olarak ne gösterdi?
Bir gerekçe yok. Red kararı veriyor.
Gerek.
Şöyle saat iki, ikide geliyormuş e, savcı. Red kararı veriyor. ikiyi beş kişi çıkıyor. Ondan sonra savcıya ulaşamıyoruz.
Hı. Yani burada bir hukuksuzluk aslında söz konusu.
E, tabii tabii kesinlikle kesinlikle. En son gün yani Cuma günü Cuma günü avukatları e, en azından annenin veya babanın bir e, görüş yapabilmesi, evlatları ya şu an hastane önünde bekliyoruz. Serkan Onur Yılmaz'ın yaşayıp yaşamadığını bilmiyoruz. Hani hastanede mi değil mi onu da bilmiyoruz yani.
Hı.
Bu kadar bir bilgisizlik var ortada. Her yeri çevirmişler, Serkan'a ulaşmak ne mümkün şu an.
E, savcı şöyle bir şey yaptı. Hastaneye gönderdi. Tekrar bir yazı istedi. Oğlunu görebilir, görebilir diye. O yazıyı aldık. Tekrar adliyeye gittik savcıya. Savcı e, bekletti, bekletti, bekletti bizi ve on altı elli sekizde yazıyı imzaladı. Ailesi yarım saat görüş yapabilir diye. O da yarım saat derken dilekçede şu var. Saat on yediye kadar görüş yapabilir yarım saat.
Hmm.
Şimdi on altı, on altı elli sekizde aldık zaten. on yediye iki dakika var. Yani böyle bir hukuksuzluk, böyle bir bilinçli politika olamaz yani. Neyse o iki dakikalık zaman içerisinde adliyeye yakın çok hızlı bir şekilde bir dakika kala hastaneye giriş yaptık. Yani o bir dakika içerisinde hastaneye geldik ve yazımızı verdik. Anne ve babayı görüştürmek zorunda kaldılar. Yarım saat anne ve baba Serkan'ı bulunduğu yerde e, görüştüler. Serkan'ın sağlık durumunu öğrendiler. E, neden burada olduğunu e, Serkan'a sordular. Niye getirdiler seni buraya? Bunu sordular. Hani şu an bir şey yapıldı mı, yapılmadı mı noktasında e, şöyle e, size aktarabileceğim bilgi sadece şöyle bilgi amaçlı. Yani Serkan ilk geldiğinde buraya e, birazcık e, kanı yere damlamış. Yani e, kolundan bir e, kan e, damlaları akmış yere. Ama herhangi bir sorun yok. E, Serkan e, zorla müdahaleyi kabul etmemiş. Şöyle hasta, bu hastaneye neden
Ne dersiniz? Yani bu kan damlaması e, koldan kan alma sırasında mı e, oluşmuş yoksa?
bir böyle bir girişime bulunmuşlar. Böyle bir girişime bulunmuşlar kısa bir şey. Serkan bunu ters itince Serkan'dan e, kan yere akmış. Bunu öğrendik. Şöyle Serkan'ın buraya nereye, neden getirildiği noktasında e, bir e, şöyle bilgi aktarayım size, tam yanlış olmasın. Hani bir başsavcılık düzeyinde bir görüşme gerçekleşmiş Serkan'la. E, bundan kaynaklı da, bundan kaynaklı da e, Serkan'ın e, bu sürecin tamamlanması adı üzerinde hani süreç tamamlanana kadar hastanede kalması istenmiş Serkan'dan ama herhangi bir müdahale yapılmayacağını söylemişler.
Evet.
Bundan kaynaklı
Yani derken neyi kastediyorlar? Süreç derken?
şöyle Serkan Onur Yılmaz'ın taleplerinin kabul edileceği noktasında.
Aha, tamam, anlaşıldı.
Evet, kabul,
Güzel. Bu güzel bir haber. Hı.
kabul edileceği noktasında e, bir e, konuşma gerçekleşiyor. Serkan Onur Yılmaz'ı da e, Salı günü saat dörtte hastaneden e, alıp buraya kaçırıyorlar.
Hı.
Şu an içerisinde burada e, Serkan Onur Yılmaz, biz her daim söylüyoruz, hasta değil direnişçidir. Serkan direnişine devam ediyor. E, Serkan şöyle söylemiş, Serkan'ın sözü bizim değil ama Serkan'ın sözünü sizlerle paylaşalım. E, gün olarak pazartesi, salı zaferi bekliyorum demiş.
E, böyle bir bilgi paylaştı bizlere. Tabii ki biz Osmanlı'da oyun bitmez, biz bunları biliyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle e, avukatlar avukatlarımız açıklama yapmadığı sürece e, Antalya Kuyutepe Hapishanesi'ndeki e, özgür tutsaklar sekiz tutsağımız, sekiz yoldaşımız e, o hapishaneden sevk olduklarını öğrenmediğimiz sürece Serkan direnişi bırakmayacağını söylemiş.
Evet.
Biz de onları bekliyoruz. Ne zaman sevkleri gerçekleşir bunun teyidini yaparız. E, malum olan güzel haberi de kamuoyuyla paylaşmak için sabırsızlıkla dört gözle bekliyoruz.
Umut ederiz e, dileklerimiz gerçekleşir. E, size daha fazla e, sorular da sormak istiyorum.
Buyurun.
E, şeyle ilgili. Bu e, Serkan Onur Yılmaz'ın şu anda yaptığı eylemin benzeri eylemler ve sonuçları hakkında. E, zira siz şey dediniz, avukatla görüştürülmüyor. Yani e, hastaneye getirilmiş bir tutsak avukatıyla görüştürülmüyor.
Evet.
Bunun için savcıdan izin alınması gerekiyor dediniz.
Evet.
Aslında bu uluslararası hukuka göre de hani tamam e, yerine getirmiyorlar kendi hukuklarını ama kendi yazdıkları kitaplarında da bu e, avukatın herhangi bir izin almaksızın müvekkiliyle görüşme hakkı vardır.
Evet. Kesinlikle.
Bu durumda avukat nasıl bir tepki gösterdi? E, hukuki bir şey başlattı mı?
Şimdi tabii ki bunlarla ilgili e, suç duyurusunda bulunacağını söyledi e, avukat Doğa İncesu. Bu konuyla ilgili çünkü gerçekten hani bir hukuksuzluk vardır gerçekten. Bir de o hukuksuzluğun üzerinde keyfi bir tutum vardır. Yani hem bu hukuksuzlukla karşı karşıyayız hem de keyfi bir tutumla karşı karşıyayız. Bununla ilgili bununla ilgili biz de e, Türkiye Barolar Birliği'ne gittik. E, sonuçta bir avukat müvekkiliyle görüşemiyor. Bu konuda neden sessiz kalıyorsunuz? Bu konuyla ilgili ne yapmayı düşünüyorsunuz diye sorduk. Onlardan da bir cevap, onlardan da bir cevap bekliyoruz. Yani avukatların bu uğramış olduğu hukuksuzluk karşısında sessiz kalmamaları gerektiğini vurguluyoruz biz. Çünkü bugün evet Doğa İncesu'ya yapılan bu haksız ve hukuksuz e, muamele yarın başka avukatlara bunun daha da e, bir keyfi tutum olarak e, gün ışığına çıkacağı aşikar ortada yani sonuçta. Bu haksızlık karşısında, hukuksuzluk karşısında susmamaları gerektiği noktasında buradan avukatlarımıza da sizlerin vasıtasıyla seslenmek istiyoruz.
Evet. Evet. E, düşüncelerinizi ve duygularınızı bu zorlu bir zamanda bize zaman ayırarak paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Kapatırken önemli belirtmek istediğiniz bir e, sözünüz veya yapmak istediğiniz bir duyurunuz var mı?
E, tabii ki şöyle, biz e, Serkan Onur Yılmaz'ın e, üç yüz yirmi iki günlük ölüm orucu sürecinde talepleri kabul edilene kadar Ankara'da Kurtuluş Parkı'nda oturma eyleminde bulunacağımızı söylemiştik. Bundan yirmi sekiz gün önce. Evet, şiddetli saldırılar, e, işkencelerle gözaltılar, e, polis tacizleri, e, birçok insanın yapmış olduğu e, bizlere karşı yönelik, hani e, nasıl söyleriz, yani kirli oyunları karşısında biz Ankara Kurtuluş Parkı'nda yirmi sekiz gündür oturma eylemindeyiz. Bunu ilk gün söyledik. Bizi Kurtuluş Parkı'ndan çıkartmaya, Kurtuluş Parkı'ndan atmaya çalışırsanız, böyle bir şey gerçekleştirirseniz Adalet Bakanlığı'nın kapısında oturmaya devam edeceğimizi söyledik. Biz yirmi sekiz gündür Kurtuluş Parkı'nda oturma eylemi yapıyoruz. Bugün Serkan Onur Yılmaz'ın İzzet Baysal Bolu Devlet Hastanesi'nin önünde beş gündür nöbetteyiz. Buradan duyarlı halkımıza, demokratik kitle örgütlerine, devrimci örgütlere, siyasi partilere, aydın ve sanatçılara seslenmek istiyoruz. üç yüz yirmi iki gündür ölüm orucunda olan bir direnişçiyi daha ne zaman sahipleneceksiniz? Hastane önüne çağırıyoruz insanlarımızı. Kurtuluş Parkı'na çağırıyoruz. Bu direnişi sahiplenilmesi gerektiğini vurgulamaya çalışıyoruz. Buradan da sizlerin vasıtasıyla bir kez daha bunu vurgulamak istiyoruz. Direnenler kazanır. Yenilmeyen tek direniş komutandır deriz.
Teşekkür ederiz.
Buradayız.
Sağ olun.
Sahiplenmek
Sağ olun. Sizlere sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Mücadelenizde başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sizler de çok selamlar.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Değerli izleyenlerimiz, Gerçek Haber Ajansı'nın hazırladığı Serkan Onur Yılmaz için TAYAD'lı ailelerle yaptığımız görüşmeyi sizlere sunduk. İyi günler.